Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle beraberiz ve bu bölümümüzde ilk güzel yolculuk serisi ne devam edeceğiz inşallah. 2500 kupadayız. Bölüm dışında saldırı yapmayın diye yorumlar gelmişti. Yapma abi diye yorumlar gelmişti. Ben de bölüm dışında saldırı yapmadım arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Başımıza bela alacak mıyız? Üçlü silahşör geldiyse abicim biz de şöyle yaparaktan. Bu arada 5 level 3 silahşörü var arkadaşlar. Wow, çok güzel. Çok güzel yaptık onu arkadaşlar. Gerçekten müthiş yaptık. Oh, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle bir şey yapacağız. Bakalım olacak mı? Oh. Oo, vurduk, kuleye vurduk. 1600. Roketi bekle. Aa, büyük ihtimalle bu ne yapacak biliyor musunuz arkadaşlar? Biz roketi her ihtimale karşı bekletelim. Çünkü kuvvetle muhtemel bu silahşörler arka taraftan değil ön taraftan salacak. Bu yüzden bizim de hemen hızlı bir şekilde silahşörlere roketle müdahale etmemiz lazım. Oo. Evet, bunu buraya yerleştirdik. Şimdi silahşör bekliyoruz abi. Pusuya yattık, silahşör bekliyoruz. 8. Evet. Roket kullanmayabiliriz ama şu an. Evet, roket kullanmadan hallettik. Evet, roket kullanmadan hallettik arkadaşlar. Çok iyi. Harika şu an. Şu an iyi gidiyoruz. Şu an güzel gidiyoruz. Hayır. Vay be, 1300'e kadar düşürdük. 1300. 1000. Çok güzel, 1000'e kadar düşürdük orayı. Şöyle felaket kulemizi yerleştirelim. Şöyle şunu yerleştirelim. Evet. Bu Keko'nun yaptığı gayet de işimize gelir bir şey. Ama yalnız şöyle roket atmak zorundayım arkadaşlar. Yoksa başımıza büyük bir bela. Evet. Şimdi golemi hallettik. Oo, orada hasar yedi ya havanımız.
O hiç iyi olmadı. Şöyle. Tamam. Şunu şu. Oh, wow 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 wow. O biri gitti, çok güzel. <clears throat> Evet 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 dostum. Gel babanın kucağına. Tamam. Harika harika. Evet arkadaşlar. Rap rap rap. Oo, 60 saniye bitti mi ya? Yapma ya, yapma ya, yapma ya, yapma ya. 200, hayır. Hayır be. Bir tane daha roket, bir tane daha roket atsak çok güzel bir şekilde orayı almıştık ve güzel de kupa alacaktık ya. Berabere. Tabii ki bunlar zamanla oturacak arkadaşlar. İnşallah ben de umuyorum ki havanla daha verimli olacağımızı düşünüyorum. Eğer silahşörle saldırmış olsaydık bu arkadaşlar kuvvetle muhtemel bu bizim ağzımıza tükürecekti. Çünkü bunun golem vardı. Bizim golemimiz maalesef yok arkadaşlar. Şöyle oluyor mu? Göremedim ki. Buraya değiyor mu? Değmiyor. Mecburen buraya atacağız artık. Yapacak bir şey yok. O bu arada kuleye birkaç hasar yemişiz. <clears throat> Pardon. Şimdi. Bekliyoruz. Evet, dövüşü biz kazandık sanırsam. Evet, dövüşü biz kazandık arkadaşlar. Oo, X-Bow. X yaycı. X yaycı. Şimdi felaket kulemizi dikelim. Farzo. Havanımızı yerleştirmemiz lazım. Ki başımıza bela almayalım ama havanı da direkt böyle pat diye yerleştirirsek arkadaşlar başımıza büyük bela alırız. <clears throat> Pardon. Şimdi hayır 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 hayır. Hayır. Hasar yedik, hasar yedik, hasar yedik. Çok hasar yedik.
Şerefsiz ya. Oo, havan anız var ya. Oh baby. Harika. Harikasın bebeğim. Müthişsin. <clears throat> Evet arkadaşlar. Orayı kaça kadar düşürdük? 1200'e kadar düşürmeyi başardık. Şimdi 800 yaptık. Şöyle. Ya iki tane tıklatsak yeter ya. Oo bebeğim hadi. Hadi. Çok güzel. Oo, ağlattık, yemin ediyorum ağlattık. Çok güzel bir galip. Oo, altın sandık da verdik. Vallahi var ya müthiş. Şunu açalım abi. Evet harika. 2526 bir tane galibiyet aldık. Bakalım bir galibiyetimiz var, bir beraberliğimiz var. Bu savaş yoksa mağlubiyetle mi sonuçlanacak? Allah'ım öyle bir şey olmasın. İki galibiyet alalım şu havan destesinde. 6. arena hesabımda da arkadaşlar bildiğiniz gibi havan kullanıyorum ve havan gerçekten adamdır. Havan cidden çok fazla kullanışlı arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Yani kullanırsanız cidden çok başarılı olursunuz diye düşünüyorum arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır. <coughs> Pardon. Oo, yıldırım mı? Yıldırım mı? Tamam, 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 tamam. Hayır. Tamam abi, sıkıntı yok, sıkıntı yok. 1600'e kadar orayı düşürmeyi becerdik arkadaşlar. Bu adamın destesini hala çözemedim yalnız. Neyci? Necisin birader? Şimdi arkadaşlar hiç riske girmiyorum. Yani hiç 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 riske girme taraftarı değilim. Biliyorsunuz beni yani. Çok garantici bir adamımdır. Tabii ki de bizim şey yok. Neydi onun adı? Gel buraya. Patla. Tamam. Bildiğiniz gibi bizim söyleyemedim ismini. Toplayıcımız yok. Toplayıcımız olmadığı için maalesef böyle Evet, çok güzel. Bam, kafasına çöktük. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şu an iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bir havancı denk geldi. İşte bu Harun Kılıç şansı, başka bir şey değil arkadaşlar. Oh baby. Şimdi şunu şuraya koymam lazım ki ortaya havan mavan atarsa başımıza bela olmasın arkadaşlar. Şimdi şöyle yapmamız lazım. Şöyle yapmamız lazım ve şöyle yapmamız lazım. Ki bum. Çok güzel. Harikasın. Harikasın. Çok güzel. Tamam. O ne lan? Arkadaşlar 200 can. 4, 3, 2, 1 ve kazandık. Havancıya karşı kazandık arkadaşlar. 2 galibiyet, 1 beraberlikle artı 36 kupa, artı 66 kupa 2562'ye kadar çıkıyoruz ve taç sandığımızı açıyoruz. Havan destesi adamdır arkadaşlar. Havan destesi mükemmeldir. Hadi bakalım bir de güzel kart ver de şu, neyse bunlar da iyi, bunlar da iyi, bunlar da kötü değil. Kendi rekorum 2562 ve yine bu bölümde arttırdık, rekorumuzu arttırdık arkadaşlar. 2562'ye kadar çıkmış olduk. Klanda gördüğünüz gibi hayvan gibi kupa kasan arkadaşlar var. Klanda 19. sıradayım. Bakın bir de lider görünüyorum. Tabii ki de Emrecan'la birlikte lideriz. Usta var. O zaten gördüğünüz gibi hak getire. Yani şuna bak abi ya. Buna ne denir ki yani? Adam maşallahı var. 3500 kupada. Bir tane daha 3000 kupada arkadaşım var. 3300'de Burak arkadaşım da gerçekten çok başarılı, müthiş oynuyor. Ve havanların kralı Ronark. Gördüğünüz gibi Ronark'tan esinlenerek ne yaptım bu desteğim. Gayet başarılı bir havan destesi arkadaşlar. Arena 6'da kullanabilirsiniz. Elinize aldığı zaman gördüğünüz gibi bakın ben bile hani ben daha çok fazla kullanmaya başlamadım halde havandan arkadaşlar şunu bakın. Şu saldırıda sonucuna bak, bir daha bakalım şunun. Şu saldırıda ucu ucuna, yani bu da ucu ucuna, bunu da kaybetmiş olsaydık bu da demek oluyor ki bu bölüm 3'te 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 bitirecektik. 2700'e çok yaklaşacaktık. Ama kısmet değilmiş. Olur. Bunlar hep tecrübe arkadaşlar. Az önceki saldırıda da mesela o roketleri ya da saldırıdaki birimleri öyle kullanmasaydım o şekilde sonuçlanmayacaktı. Belki son saldırıda kaybedecektik arkadaşlar. Hiç bilemeyiz. Bu yüzden bunlar dediğim gibi hep tecrübe. <clears throat> Yani saldırıya mutlaka alışacaksınız. Nasıl şekilde savunmamız gerektiğini, nasıl şekilde saldırmamız gerektiğini zamanla daha iyi öğreneceğiz arkadaşlar. Bu şekilde gayet güzel bölüm olduğunu düşünüyorum. Gayet eğlenceli bir bölüm olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Şunun sonucuna baktıktan sonra bölümümüzü noktalayalım diye düşünüyorum. <clears throat> Bakalım burada. Videonun sonunda biraz trollendik arkadaşlar. Kapatmak durumunda kaldım ama kapanışı yaparaktan veda edelim. Çok güzel bölümdü. Umarım bu bölüm beğenmişsiniz arkadaşlar. Lütfen like'a abanmayı unutmayın. Yaklaşık olaraktan bir 750 like görelim ya bu videoda. Özel olaraktan beğeniye abanmanızı istiyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adamsınız.